assalomu alaykum to'rt kul uz kanali obunachilari bugungi video rolikimiz do'stlar uy joy cay, yer joylarga bag'ishlanadi shu ko'rsatilib turgan joyimiz toza uchastkamiz zudlik bilan sotiladi do'stlar adreslarni hammasini qo'ldan galicha sizlarga подробнiй aytib o'tishga harakat qilamiz do'stlar videonan o'tkazmasdan ko'rishni tavsiya qilaman qoraqalpog'iston respublikasi to'rtkul tumani sho'raxon ofi ya'ni ovl of fuqarolar yig'inida 15 besh yer meydanı cayı <laughs> salınan bunu yani çekerelerden göstereyim hem de yaşa batırdı gaz süre sudan mamma yok çekere yani inşör ya dostlar çek bir yaşa batırdı inşörde yine gaz var şuradan tartıyı basarsa bura Polni bunu şöyle Su sudan mamma yok akarsu bu yerleri zor hemen her şey ekip kötüla 15 sotikten Cahil aşkandan sonra. Şipur Görürsün ula. Əcəyb. Polni taxtlanlan. Hə. E, pol podoloka təsirlənən ayna içlərən qol verib durub yaşa kətəvərasın. Ey, dostum. Həm də əcəb. Konkret. Tayar. Bizimə. Peşərlərinə morla təsirlən. Hə. E, hər bir patçaydan moru təsirlənən peşərlərin xətayı bu. eğer gaz bu men kalsa piş koyamanda seyze yine piş olunlar bu lakin gaz bu birden turbadan tartıp olatsa da içine girip git öyleyse tarafımız yine hop bir anımız çarsa çarsa bir hakkımız çar bakıyor. Gördüğünüz gibi <laughs> Zekeş bile. Zekeş mi? salmam shund kattaroq bir yer bor ekan shu rade chegara yeri shu g'ovush akalib turibdi h 'ovushi boshqa birovniki buyoq bir tarafida akilmann yeri o'zlarinniki iki b tollari bor poлniy hamma nasi tayyor do'stlar ishlab turib yalarni taxlab yah oyna eshiklarini qo'yib lazatib yashab ketaverasiza hamma yashab o'tiribdi n maktab ham yon Mektep bir aldım üçü de. de bulu gerek mektebe. Gitsen sana gel yadım da yok. Şöyle bir mektep bak. <laughs> A380 yoldan gelseniz de A380 yol bir yandan Türkiye'den gele verirseniz mektepten ötesse Mektepin köşesinde ötken yedi şöyle bir köşe var Şu köşede Aydan ilk geçeyiz Ne? Nasıl? Evet. Cahimiz Şəhərə səltürtdü. Ay nə işləm qoyalsaq, nə işə gətirərsən. Narxına gələləm bucaq çox adam narxına qızqadır. Narxı da olsa 28000 dollar aıtıladır, qaytib gəlishib bərlədi. Variantları faqat nağd oladı. E, Barter, dağor, e, yəni bu pul-parəşdə yəni nəsa olmur. Faqat nağd olub. Ərəkləri həm öcü var, adresini bir də yazıq qutuna, necə yer ekan ikin gəlib görəmən desinizə. Çoraxanov yolu, Qumlu 14 ellik to'rtinchi joy ellik to'rtinchi joy qumli o'n to'rtinchi brigad aholi punktida kelaverasiza kelaverasiar ekranda nomerlar bo'ladi bemalol telefon nomerlar pastdagi nomerlarga murojaat qilib gaplashib savdolashib olishlaringiz mumkin baribir aytilgan bahoga berilmaydi qaytib kelishib beriladi yigirma sakkiz ming dollar bilan kelishib beriladi Hazır neden girip gelişini mi Videonun ötkizmesine göre verin size. Videonun ahırında neden girip gelişini Dakansa kansa yol atıp gidelim sınıfsa. Ya e, bu ne? Joy'umuz. Bir de yaşa batırttı bir adam. Bir e, Joy. Hazır neden girip gelişini görsünüz dostlar. Bir anda yine mektetten balla hmm. yani. geldin. 25. maya hemen beğenemezsin. Be. Hmm. Gel gel gel. 43. son mektep hemen gelene kadar şöyle bir mektep koyuyoruz şöyle da mi mektep? şöyle mektep daha öteyip alamaz şu köşeden az doğur daha fazla çıksak A380 yola çıkamaz yani damazla tohtan katledi birader Kontrastan bazara gidiyorlar. Yani ne F380 yol dostlar. Ekranla ömürden kaldırdı. Bir mağaz kaldılar. Vastar mıydı? Kayıtı gelişip berlerdi. Ve bu Telefon <Sessizlik> Gelip göremem de yine 43. mektep. Sağ, sağ olun, Videolarımızı kolay kuvvetle. Like basıp. Cahizle videomuzu saçak koysanız da. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun, sağ olun. Geçeceğiz. razı